Bugün sizlere patlıcan sarma tarifi hazırlayacağım. İlk öncelikle üç tane patlıcan yeterli olacak. Ayıkladıktan sonra bıçakla ince uzun şeritler halinde keselim. İnce olmasına özen gösterelim. Daha sarması kolay olacak. Dilimler halinde kesmiş olduğum patlıcanları yağlı kağıt koymuş olduğum tepsiye diziyorum. Hazırlamış olduğum patlıcan çekirdekle çıktı ama tabii ki ziyan etmek istemiyorum. Kullanacağım. Patlıcanların üzerine bir miktar yağ sürelim. Patlıcanların üzerine bir miktar da tuz serpelim. iki yüz elli derece fırında yedi sekiz dakika pişirmeye bırakalım. Patlıcan sarmanın iç malzemesini hazırlayalım. iki yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı galeta unu, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, küçük boy doğranmış soğan ve bir diş ezilmiş sarımsak. Bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Malzemeyi hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Patlıcanlar fırından çıktı. Şimdi sarmaya başlayalım. Patlıcan dilimin üzerine hazırlamış olduğumuz köfteli harçtan koyalım. İlk öncelikle ince kısımdan doğru içeri doğru gidiyoruz. Ve bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın kıymetli dostlar. Patlıcan sarmaları hazırlayıp tepsiye aldıktan sonra aralarına domates dilimlerini yerleştiriyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir su bardağı suyu ilave edip domates salçasını iyice eritiyorum.
Anne, ben dökebilir miyim?
Kaşıkla dökebilirsin. Tamam. Gördüğünüz gibi patlıcan sarmalar fırından çıktı. İnanılmaz güzel görünüyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi servise geçiyorum. Yemeğimiz servise hazır. Patlıcan sarmasının tadına doyamayacaksınız. İnanılmaz lezzetli oldu. Deneyecek olan bütün herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.